Aferin. Bu kuşumuz da konur dişi. üç on iki iki bin yirmi iki Cumartesi. Çikolata dişi. Konur diyor biz. Aferin. Köpeğim de çikolata. Köpeğim de çikolata, kuşum da çikolata. Aferin. kırk altı kırk sekiz tane havaya verdiğim var. Ee, kırk tanesi oyunu söktü. dokuz tane teke aldığım var. Bu dokuz taneden birisi bu. Da zaman yok işte, zaman olmuyor. Ee, iki saat uçtuğu zaman günde iki kuşu zor uçuruyor. Üç kuş oldu mu altı saat yapıyor, uçuramıyor. Bakalım bu dokuz taneden hangisi daha hoşuma giderse ona ağırlık verecek. Bunlar çok yüksek uçar, gezer, atımlıdır. İşte yeni e, yelekleri dizdiler. Bir hafta mı oldu işte? Bir hafta oldu, olmadı.
Aferin. Arkadaşlar elektrik direği zaten on metre, dokuz on metre yani. Direğin yarısı kadar da üstünü tamamlıyor. Fişekten de belli oluyor zaten bakarsanız. Gel yavrum. Yine gel daha. Es geçti. Kuş ta nerelerde geziyor. Kamera alır mı? Almıyor. Aferin. Bu da iniş arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları herkese. Kimsenin emeği boşa gitmesin, iyi veya kötü. Aklındaki neyse ona yakın bir hayvan çıkartır piyasaya. Temennimiz bu.